Allah var ya bak gerçekten helal olsun. Daha da hiçbir şey demiyorum. Adamlar resmen bize neyse abi şaka mıdır bu ya? 4 tane yemek nedir ya Allah için? Ulan Kuntz sen nasıl bir kadro kuruyorsun? Sen kimleri çağırıyorsun milli takım? Bu nasıl bir şey ya? İstifa gelmeli artık. Gelir mi canım gelir mi? Daha dur daha neler neler olacak. Oho Bertu olmasa var ya yeminle halimiz hal. Adam tek başına milli takım ya. Bu nasıl bir şey arkadaş? Lan Kovacan bir tane tut be. Bizim maçları gelince panter kesilirsin, milli maçlarda yoksun. Lan bir sus bak buradan sana atlarım ha. Sanki herkes çok iyi oynuyor. Milli takımda kusursuza yakın oynuyor. Uğurcan çok kötü performans gösteriyor. Ulan herkes kötüydü. Sahada bir sürü çöp varken o olur mu bu iş ya? Mert Müldür, Cengiz Ünder, İrfan Can Kahveci, Altay Bayındır. Bunları bir dakika bile tutmam milli takımda. <laughs> Bak bak laflara bak, hep bizim topçuları sayıyor. Ulan Barış Alper Yılmaz'ı da gördük Ermenistan maçında neler yaptı. Kaç tane kaçırdı ayaksız. Ha bu maç sanki çok bir şey yaptı. İçimden dedim bunlar Japon, bunlar saygılı, bunlar bir tane atar geçer. Adamlar 4 tane attı ya lan.